Günümüzdeki en önemli şey çevreye dair bilgi sahibi olmak ve geri dönüşüme katkıda bulunmak. O nedenle bunu sana hediye ediyorum.
Çok teşekkürler.
Rica ediyorum.
Vallahi tam ihtiyacımız olmuş.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Zeynep'ciğim merhabalar, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Bugün niçin buradasın?
Ee, Bugün işte çevreye ne gibi katkılar verebileceğim, benim ne gibi projelere katkı sağlayabileceğim, kendimi nasıl geliştirebileceğim açısından buradayım.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Dörde gidiyorum.
Dörde gidiyorsun. iki ila dördüncü sınıflar arasında hazırlanmış bir eğitim seti elindeki. Geri dönüşüme birkaç örnek verebilir misin?
Kağıt, cam, plastik, metal, bu şekilde.
Bu arada sen ne olmak istersin?
Yenilenebilir enerjiyle alakalı işler genellikle olmak istiyorum. Katkı sağlamak istiyorum ülkemize.
En azından ne yapmak istediğine karar vermesen bile nereden başlayacağını biliyorsun.
Çalışalım, ülkemiz için, geliştirmek için çalışalım. İyi, iyiye yönelik işler, e, geri dönüşüm, e, ülkemizi koruyalım, çevremizi koruyalım. Böylece gelecek nesillere e, ve kendimize de iyi bir doğa bırakalım, iyi bir ülke bırakalım.
Sen bizim geleceğimizsin. Biz sana teşekkür ediyoruz. Ee, son cümlen ne olur?
Buradan hepinize geri dönüşüme önem vermeniz gerektiğini söylüyorum. Geri dönüşüme önem verelim.
Zeynep'e teşekkür ediyoruz ve bütün çocukları buradan el sallıyoruz.